Evet, Saki ile otomatik pet su çeşmesi kutu açılımına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımızda e, uygun fiyatlı bir kedi su pet su çeşmesi var. E, burada da Saki var. Burada Saki'nin götü. Şimdi ilk olarak çıkartıyoruz. Tek elle zor oluyor tabii. Saki bir ucundan tut şunu ya. Allah Allah. Evet, böyle bir bir şey çıkıyor. Aletin kendisi çıkıyor direkt. Başka da bir şey yok zaten. Ee, alet bu arada metal gibi duruyordu. Komple her yeri plastikmiş. Şöyle göstereyim. Burası da plastik yani belli ki. Çık çıkıyor mu? Ha, bu çıkıyor bir de. Ya da yok ya, metal mi? Ha, bir dakika. Buradan mı? Bir yerden. Böyle kapladıklarına göre heh, tamam bu çıkıyor, tamam diyecek. Evet, günahlarını almışız. Plastik değilmiş. Metalmiş, helal olsun. Ee, şimdi videoyu duraklatıp çıkaracağım. Evet arkadaşlar, sonunda temizledim ama yani bakın. Şurada küçük parçalar kaldı. Yani bir daha Saki'ye vermeden önce iyice temizleyeceğim de. Yani ne kadar saçma sapan bir tasarım anlatamam. Kardeşim böyle bir şey yapıyorsan bunu ona göre çıkarılabilir yap. Yani bu mikroplastik yuvası olmuş bu. Bir şey değil ki yani. Metali koruyacağız diye hayvanı hasta edecekler yani. Saçma sapan bir şey. Baksanıza şu arkalarında falan. Yani o kameradan tam görünmüyor. Mesela şimdi böyle kaldı yani. Bunları ben sonra kazıya kazıya çıkaracağım. Yani saçma sapan bir iş, neyse. Bu kısmı beğenmedim. Saki gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel lan. Gel bak. Gel bak. <laughs> Abo fıştık ya. Evet, şimdi gelelim kalan ekipmanlarına. Bu herhalde su koymak için mi bilmiyorum. Burada bir süzgeci var. Filtresi. İyi tamam, filtresiz. Ya filtresiz gibi düşünebiliriz yani. Mi acaba derken burada da filtresi çıktı. Bence keşke filtresiz yapsalar. Çünkü yani bunlara sürekli filtre almak falan gerekiyor. Bence başka bir şey yani. Sıkıntılı bir durum. Evet.
Şimdi böyle bir filtresi var. Bence bu da böyle takılıyordur kesin. Şimdi burada heh, burada motor var. Burada motorun lan. Burada motorun kablosu var. U S B'den çalışıyor. Başka bir deyişle U S B'den. Bir dakika. Tamam. Şimdi bu burada da bunun kablo nereden? Lan dur. Kablo nereden çıkacak ya? Burada bir şey var. Buradan mı acaba? Şöyle yapsak. Ha bak, bence böyle. Buradan soktum kabloyu. Şimdi aşağıdan da hop böyle çıkarttım. Ha, bu çarpılma falan korkmayın yani öyle şeylerden. Zaten yani U S B'den maksimum beş volt bir amper falan geçer. Zaten bu da beş voltmuş. seksen altmış mı yok. seksen miliampermiş. Ya bu nasıl soğutacak? Ben hala anlamıyorum. Bu bunu çıkartmayayım. Bu buranın kendi süzgeci herhalde. Şimdi dur, dur ya, onu yıkma. Ha, bence bu buraya mı takılacak acaba? Bence böyle, böyle bir şey olabilir. Şimdi bunu da buraya takıyoruz. Şu şekilde. Hı, oturacak. Sonra ya ulan bak hep tüy yaptı ya filtreyi salak. Of. Bir dakika durdurup filtreyi temizleyeceğim. Önce filtreyi biraz bir ıslatalım. Tamam, filtreyi ıslattık. Şimdi ilk bunu koyuyoruz. Filtreyi yani. Sonra üstüne, üstüne de bunu koyuyoruz. Yok böyle ters, şu şekilde. Tamam. Bunu da böyle yapıyoruz. Bu da buraya. Heh. Tamam. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi buna bir su koyalım. Ben buna biraz su koyacağım. Bir dakika. Bu arada bence ben bunu yani çıkarıyorum. Bu, bunu çıkarın yani.
Çünkü şeye zarar da verecek olsa makineye yani koyayım makine, yani çok da önemli değil. Saki'nin ağzına plastik gelmesin de. Şimdi bir de takıyoruz. Heh, taktım. Şimdi buna bir tane herhangi bir U S B'li bir adaptör bulabilirsiniz. <laughs> Evet, ben böyle bir beş volt iki amper U S B girişli bir şey buldum. Adaptör. Bunu da böyle takalım. Tamam, işte bu kadar. Saki. Pis, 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 pis. Şimdi geldik test aşamasına. Hazır mısın Saki? Hadi. Bir şey diyeyim mi? Aşırı sessiz. Hiçbir ses yok yani bu arada. Sıfır. Bakalım Saki beğenecek mi? Saki ne düşünüyorsun? Akan su aldım senin için. Lan dur, yapma öyle yap. Lan bir tadına bak.
Bence sevdi bu arada. Saki tarafından onaylandı. Tavsiye ederim. Yani gidip üç beş bin lira para vereceğinize bunu alın yani. Ama e, içi metal olanı alırsanız daha iyi olur. Bu da B P A içermiyormuş gerçi yani ama olsun. Bu arada bayağı sevdi yani, bayağı içiyor suyu. Özellikle çok su içmeyen bir kediniz varsa kesinlikle alın. Bu maşallah bu pisiye.